Alexander Çıkrık'ın eşi ve çocukları en büyük taziyemiz kendilerine. Hem Bulgaristan Cumhuriyeti'nin hem de Edirne'de bulunan tüm vatandaşlarımızın bir kere daha başsağlığı diliyoruz. Ve Alexander arkasında çok büyük bir miras bırakarak gitmiş durumda. Ben buraya atandıktan beri arkasından hep güzel sözler duyuyorum. Hem Bulgar vatandaşlarıyla Türk vatandaşları arasında kurmuş olduğu eşsiz bir köprü, eşsiz bir hoşgörü ve kendisini hem Türk vatandaşı hem Bulgar vatandaşı olarak her yerde söylemesi arkasından güzel bir, hoş bir seda bırakmıştır.
Öncelikle bütün gelenler için çok teşekkür ederim. Hem Bulgaristan hükümeti, vatandaşları ve e, Türkiye aynı şekilde. Bütün e, onların acısını görüyorum ve gerçekten olduğuna inanıyorum. Çünkü babam da onları çok seviyordu. Bütün insanları yardımcı olmaya çalışıyordu. İki millet arasındaki köprüydü ve köprü olmaya devam edecek bu kilise olduğu sürece ve inşallah onun e, yaptıklarını devam ettirmek için elimden geleni yapacağım.